Günaydın. Bugün çok pozitif uyandım. Birazcık yeşil çayımı içip kitap okumak istiyorum sabah. Sonra maskeyi çıkartırım. Bu bir günlük vlog. Benimle bir gün. Yarı online, yarı okula gittiğim bir gün hem de. Mis. Tam 6 dakika sonra dersim var. Ders saat sürecek. Sonra bir saatlik öğle arası var. O öğle arasında atlayıp okula gideceğim. Az öncekinden farklı bir kılıktayım çünkü beyaz çorabım yoktu ve kısa çorapla da üşürdüm. Beyaz çorabım kalmamıştı. O yüzden hemen kılığımı şu şekilde değiştirdim. Uyumlu reis. Şimdi dersin başlamasını bekliyorum. Başlatması gerekiyordu aslında hocanın ama henüz başlamamış. Pek bir anlam da veremedik.
Bonjour à tous, bonjour à toutes. Ensuite, le toit terrasse rappelle l'Afrique du Nord.
Ders bitmiyor bu arada şu an.
Et Bordeaux, les habitants ont des liens avec l'Algérie, avec les pays du Nord.
Bir ara istiyor insan. 1,5 saat oldu.
Dans ce contexte de colonisation, on va rappeler aux Bordelais, à ces ouvriers bordelais, de façon métaphorique évidemment, leur statut de colonisé, comme s'ils étaient colonisés finalement.
Deli gibi not aldım.
C'est-à-dire que ça va être vécu comme un stigmate, quoi, c'est ce que je veux dire, négatif.
Adam olana çok bile. Şimdi dersim bitti. Tam yarım saat sonra yanlış hatırlamıyorsam aynen 35-40 dakika sonra teknik çizim dersim var. Yarı online demiştim size. Şöyle bir karar verdim. Dün Fransa'da vaka sayısı 27 bindi. Ben de o yüzden yani sırf ben değil ben ve arkadaşlarım bir nevi gitmemeye karar verdik online'da bulunan hiçbir derse. Normalde şöyle yapılıyor. Dönemi ikiye bölüyorlar. Bir hafta bir grup online, sonraki hafta diğer grup online. Normalde ben bu hafta okula gitmeliydim ama bu hafta da online katılıyorum. Zaten yoklama almıyorlar. Alırlarsa da hani hocayla konuşacağım. Arkadaşlar durumun ciddiyetinin asla farkında değiller. Online yapabiliyorsun işte. Niye uzatıyorsun? Neyse kahve içeyim bari ben de biraz da. Dersten önce. Kitap okurken nasıl plan? Müthiş değil mi? Bu arada odamın şeklini değiştirdiğim zamandan bu yana ilk defa online derse giriyorum sanırım. Fark ettim ki iyi ki böyle yapmışım şeklini. Güneş ışığı geliyor. Karşımda hiçbir şey yok yani. Boşluk var, kitaplarım var. Daha çok, daha güzel konsantre oldum aslında bu derse. Belki de benimle alakalıdır. Başladı.
Derslerde ne mi işliyoruz?
Et donc, aussi, quand vous faites des images d'architecture, il faut que vous arriviez à mettre dedans ces questions-là de façon très précise.
Bina. Tam olarak hayal ettiğimiz gibi binalar işliyoruz.
Alors, le Portugal est à la lumière, mettre les mains là-dedans et comprendre, donc, à travers la restitution graphique très synthétique architecturale, qu'est-ce qui ça tient.
Sanırım geçtiğimiz sefer dersi dinleyememe sebebim yani şu videoda çok sıkıcı olması.
Donc, vous trouvez ici, par exemple, des plans de
Hoca bitir hoca. Kendime çay yaptım ve kitap okuyacağım. Ama neden? Neden diye bir soru. Geçerli sebeplerim var. Bu sebeplerin en başında adam şu anda modellemeyi anlatıyor. Birincisi bunları internete yüklüyor. Anlattığı şeyleri. Bunları internete koymasının yanı sıra ben buldum. Geçen sene bunu yapmış olan arkadaşlarımızdan bulduk yani. Yapılmış hali var şu anda bu evin bizde. Bir de şu yüzden hiç istemedim. Yani bu benim hayatımda <laughs> kullanacağım bir uygulama değil adamın anlattığı. Dinlememin bir manası yok ama açık başka bir şey söylerse kulağımda olsun diye. Bu sefer doğadan form çay yaptım. <laughs> Burada hiç çay yokmuş gibi. Türkiye'den çay getirmem skandalı. Oldukça serinledi odam. Kaloriferi kapattılar yine. Sabahları açıyorlar. Sabah erken saatte. Ama sonra kapatıyorlar. Şimdi üzgünüm bu ısıtıcımın sesi için ama diğer ders bitti. Yani deminki benim yapmış olduğum şeyi anlatan adam bitti yani o ders. Diğerini bekliyorum. 2.30'da başlatacaktı. Saat 3 oldu. Ama anlam veremedik bir. Yani hala şu şekilde bekliyorum ben. Şimdi bir sonraki dersim bitti. Yani aslında bugünlük okulum bitti de diyebilirim. Ay bir serinledi yine burası. Isıtıcımı açacağım. Birazcık daha kitap okuyacağım. Sonra kendime yemek hazırlamayı düşünüyorum. Kahvaltım bu şekilde. Oldukça kaliteli. Bu arada cidden deli gibi Harry Potter okumaya başladım. Çok fena bir batak. Her an asa alıp büyü yapmaya çalışabilirim. Niye böyle bir batağa düştüm hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Oldukça kaliteli bir yemek. Çayım. Kitap <laughs> okuyorum bir yandan. Gerçekten bu batağın şöyle bir sıkıntısı oldu. Dizi izlemek istemiyorum. Sadece kitap okumak istiyorum ya da oyun oynamak istemiyorum. Seri bitsin de özüme döneyim.
Çok seri markete gidip geldim. Kendime çikolata ve su aldım. Ve şimdi kahve yapıyorum. Büyük ihtimalle artık kitap okumayı bırakıp video izleyeceğim şimdi. Kendinize çok iyi bakın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.